Here. Small olacak aşkım.
I am way too big for this. Mm. Also, her belly getting really big. twenty-five week pregnant. Our little girl is gonna become amazing. Sweater? It is like my favorite. This is my style exactly. Scared me a little, if you know, you know. Oh, small Dutch stuff. Renovate this. Is this for like ten euro or what?
Dün çok güzel bir alışveriş yaptık. Onları göstereceğim. Onlardan önce Hollanda'daki şöyle bir süreçten bahsetmek istiyorum. İlk olarak e, hamile olduğumuzu öğrendikten on, sonra on birinci haftada biz ebe merkezine gittik. Ebe merkezinde e, ultrasonla bakıldı, kalp atışı vesaire bunlara bakıldı. Daha sonra on üçüncü hafta ultrasonuna gittik. on üçüncü hafta ultrasonunda da daha detaylı bir bakım yapılıyor. Anomali var mı vesaire diye. Ve N I P T test için size referans veriyorlar. Hastaneye gidiyorsunuz, kan testi yapıyorsunuz bununla alakalı. Kan testinden sonra on üçüncü haftadan sonra aslında yirminci haftaya kadar başka ultrason yoktu. Sadece ebe görüşmesi oluyor. Ama eğer cinsiyeti öğrenmek istiyorsanız on altıncı haftada da bir ultrason oluşturabiliyorsunuz. Biz istedik, o yüzden oluşturduk. Genelde Hollanda'daki insanların çoğu cinsiyeti öğrenmiyorlarmış. Daha sonra da yirminci hafta ultrasonu. Bu da yine bir saat süren bir ultrason. Bayağı detaylı bir şekilde bebeğin organlarına bakılıyor. Sonrasında da yirmi dördüncü haftada glikoz testi verildi. yirmi ikinci haftanın itibaren otuz beşinci haftaya kadar boğmaca aşısı yapılması gerekiyormuş. Bunu yaptıracağız. Bir tek bu kaldı aslında yaptırmadığımız şu ana kadar olan süreçte. Ultrason sadece ilk gittiğiniz zaman var. on üçüncü haftada var. yirminci haftada var ve otuzuncu haftada var. otuzuncu haftadan sonra artık hangi sıklıkla olduğunu bilmiyorum. Onları da öğrendikçe söylerim. Bu şekilde. Şimdi bakalım neler aldığıma. Şöyle e, battaniye aldım iki tane. Çünkü battaniyemiz yok bebek için. Böyle çok tatlı bir battaniye. Bayağı polar, yumuşacık, sıcacık tutacak. Çünkü kışın doğacağı için iyi oldu böyle bir şey almak. Bir tane daha aldım. Böyle kulak detayı var. Tavşanlı.
Şu şekilde. Bu da çok tatlı. Sonra <clears throat> bir tane uyku tulumu aldık şöyle. Bir tane daha almıştık gerçi. Bu da ikinci oldu. Bu şekilde. Çünkü kış olacağı için daha iyi olur diye. <laughs> Çok tatlı bir takım aldık şöyle. Belki bu doğumda hemşirelere veririm diye düşünerek aldım bunu. Şöyle. Şapkası var ve arkasında da cebi var. Sonra çorap aldık. Aslında bununla da uyumlu çorap. Şöyle siyah beyaz gri. Daha sonra şöyle bir şey aldık. Yakalık aldık. Ve bunların hepsi çok çok uygun fiyatlı. Özellikle Zeeman ve Wibra'daki e, ürünler bayağı uygun fiyatlı. E, şöyle bir havlu aldım. Yani bu ne kadar fazla alınmalı, <laughs> alınmalı mı bilmiyorum ama böyle bir şey aldık. Ve şöyle birkaç tane içlik aldım yeni doğan için. Bir de iki dört aylık, dört altı aylık olanlarından da aldık. Ve şampuan ve vücut şampuanı aldık. Bunlar da işte alkol free, hiç e, alkol, paraben, parfüm bunların hiçbiri mevcut değil bunların içinde. Bunlardan aldık ve gerçekten de uygun fiyatlıydı bunların hepsi. Bu şekilde yirmi beşinci hafta videomuz bu şekildeydi. İzlediğiniz için teşekkür ederim.